Nefesciğim ne yapıyorsun? Anneciğim hiç okul tatili oldu alalı kitap okumuyorsun, farkında mısın?
Ya anne kitap okumak istemiyorum.
Ama okuyacaksın, yapacak bir şey yok. Gel bakalım şimdi ben seni dinleyeceğim ama okumazsan unutursun, biliyorsun değil mi? Tam okumazsan unutursun.
Okumayacağım.
Nasıl yapacaksın okula gidince? Bütün arkadaşların öğrenmiş olacak, sen okuyamayacaksın. Emin misin? Hadi kalk bakalım, al bu kitabı. Kalk bakalım, ben seni dinliyorum. Kalk bakalım. Ne kadar istekli bir kız Allah'ım ya Rabbim kitap okumaya. Hadi aç bakalım kitabını.
Görüşürüz annem.
Aa, Nefes nereye gittin? Nefes nereye gittin? Kız kitap okuyacaktık. Nereye gitti bu kız? Nefes neredesin? Allah Allah.
Buradayım anne.
Yani kaçabileceğini mi zannediyorsun? Sihir yapıp kaçabileceğini mi zannediyorsun Nefes? Tut bakalım, bu kitap okunacak. Al bakalım.
Okumayacak. Görüşürüz anne.
Aa, Nefes nereye gittin yine? Nereye gitti bu kız ya? Nehirsu sen gördün mü?
Yok.
Görmedin mi? Görkem bu Nefes nereye gidiyor? Anne bu kız Nehirsu?
Anne, what the ses geliyor?
Mutfaktan ses geliyor. Aynen, ben bir mutfağa gideyim bakayım, kaçabileceğini zannediyor. Ama bu kitap okunacak. Yoksa unutur.
La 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 la.
Şimdi bulacağım seni. Mutfaktan bir ses geliyor. İşte yakalandın Nefes. Kaçabileceğini mi zannediyorsun? Kaçamazsın. Bu kitap okunacak.
Okula ama gitmeyeceğim.
Okuyacaksın. Tut bakalım, bu kitabı açıp okumazsan unutursun. Tut bakalım, hadi bir sayfasını okusan da yeter.
Hiç okumak istemiyorum. Hadi görüşürüz anne.
Allah Allah, yine gitti bu kız ya Rabbim ya Resulallah. Bir kitap okumak bu kadar mı zor ya? Okuyamazsan ne yapacaksın okulda Nefes? Nereye gitti bu kız bak. Balkonun penceresini açık bırakmış. Kesin balkonda bir yerlere çıktı bu. Kesin. Bir de saklandığını zannediyor bak. <laughs> Gel buraya. Gel buraya gel. Gel, bu kitap okunacak dediysem okunacak. Gel bakayım buraya.
Okunmayacak. Okunmayacak diyorsam okunmayacak. Görüşürüz anne.
Nereye gitti bu kız? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kuş olup uçtu mu? Nereye gitti ya? Acaba şimdi nereye kaçtı bu? Nereye kaçtın acaba Nefes? Bulacağım seni ve bu kitap okunacak Nefes. Şimdi de odanın kapısını açık bırakmış bak. Burada mısın? Nefes, burada mısın? Kapıyı açık bırakmış. Bak sen, uyuyarak beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? <laughs>
Anne çok uykum var anne.
Uyku saniyesi.
Anne.
Saniyesinde nasıl uykuya daldın? Bence uykun yok, kalkabilirsin. Hadi kalk, bu kitap okunacak. Tut bakalım bu kitabı.
Sonunda kaçacak yolum kalmadı. Okuyacağım mecbur.
Yapacak bir şey yok.
Şeyim yok.
Hadi gel bakalım kitabını oku. Bitir, sana da bir ödülüm var Nefes.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet, bu kadar kaçacağına dursaydın zaten şimdiye bitirmiştin, ödülünü de kapmıştın. Anlaştık mı? Bu defa sihir yapıp kaçmak yok. Anlaştık mı? Getir bakalım elini. <laughs> Hayır.
Görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Görüşürüz.
Hayır. Tut bakalım elimi. Daha da sihirim bitti. Tut, anlaşıyoruz. Anlaşalım öteki elinde. <laughs> Bu elin, şu elin. Anlaşıyoruz. Bir yere kaçmak yok. Kitabını okuyorsun. Ben de sana ödülünü veriyorum. Tamam mı? Hadi güzel kızım benim. Şimdi içeri geç, okumanı yap. Ben gelip sana ödül vereceğim. Yallah. Hadi bak.
Tamam anneciğim, o zaman görüşürüz.
Hadi geç bakalım içeri, okumanı yap. Şimdi ben de sana okutup hediyeni vereceğim.